Ya bu ne yağmur ya, inanamıyorum. Gemimiz parçalandı, her yer paramparça oldu. Şunlara bakın ya.
Kaptan Lia, batmak üzereyiz.
E, ne yapacağız Rico, ne yapacağız? Şu geminin haline bak.
Bilmiyorum, hazinelerimi aşağıdan almam gerekiyor.
Ne hazinesi ya? Ne diyor bu Siri ya? Hala hazine diyor ya.
Ya of, kafayı üşütmüş bu ya. Gidip bir yere sığınmamız lazım arkadaşlar. Düşeceğiz yoksa batacağız.
Moni, Moni uyansana.
Ha, ha, ha.
Ha, havaya bak.
Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan yağmur yağıyor. Çabuk saklanın.
İnanamıyorum ya. Nereye saklanacağız? Şu geminin haline bak. Her yer kırıldı. Baksana su alıyor aşağıdan.
Çabuk tayfa toplanın. Tamir edin şu gemiyi. Hadi hadi.
Nasıl tamir edeceğiz? Yeterli odunumuz yok ki.
Doğru söylüyorsun ya. O zaman şuradan kırıp yere koyalım.
Ya sen bu haritayı doğru bildiğine emin misin? Biz kaybolduk ya. Denizin ortasında kaybolduk. Nasıl geri döneceğiz?
Ya ben en son bakarken uyuyakalmışım Lia. Özür dilerim.
Ha, Rico nereye gittin?
Hazinelerimi almak için aşağıya indim.
Ya hala hazine diyor ya. Çekilin şuradan bir bakayım ne var ne yok. Oh, çıkamadım. Aa, bir dakika. Görüyor musunuz? Şurada bir ada var. Orada bir ev var.
Oha, sonunda kurtulduk. Bu enkazdan kurtulacağız. Yaşasın.
Çabuk gidelim çabuk.
Bence oraya doğru yüzelim. O eve girelim ve fırtınanın bitmesini bekleyelim. Ne diyorsunuz?
Yüzmenize gerek yok. Ben hemen acil durum teknelerini getiriyorum. Bekleyin.
Ya acil durum teknemiz mi vardı bizim?
Ben Bonnie'ye hiç güvenmiyorum. Baksana haritada da zaten uyuyakaldı. Tekneyi de batırır.
Evet, ben de inanamıyorum.
Getirdim, getirdim. Merak etmeyin, getirdim. Hadi hadi hadi, ben koyuyorum şimdi. Hazır mısınız? Hop koydum.
Hazırım, hazırım. Hop, aa, aa, binemedim ya. Kaç tane var? Tamam, ben birine oturdum.
Dört tane, dört, dört.
Gelin. Aa, Siri benim arkama binmiş. Tamam, gidiyoruz biz.
Hadi gidelim Rico, yürü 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 gidelim.
Ya bu yağmur ne ya? Çok pis ıslandım. Siri her yerim ıslandı. Saçlarım bozuldu.
Of evet ya, ben de daha yeni saçlarımı düzleştirmiştim. Kıvır kıvır oldular.
Ya ben donuyorum. Sen neyin derdindesin? Dondum ya, dondum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şapkamın içi full su oldu. Çeşmeye dönüştüm.
Sen ne ara üstünü değiştirdin ya?
Ya ben tekneme gizli yeni kıyafet koymuştum ıslanmalarıma karşı.
Burası neresi böyle? Bence ıslanmayalım. İçeri geçelim. Gelin içeri geçelim.
Hadi hadi geçin geçin geçin. Oh be.
Oh.
Oh, ateş de yanıyor. Mis gibi.
Sonunda ya.
Sınıyoruz.
Evet sonunda bakın, hatta yataklar da var. Görüyor musunuz? Bir sürü yatak var burada.
Bak ya, yerde uyudu. Kalksana, uyuduğun yetmiyor mu? Zaten senin yüzünden geldik buraya.
Ya durun ya, iki dakika dinleneyim ya. Şurada bir sıcak gördüm. Lan bir dakika, burada tabelalarda bir şeyler yazıyor.
Evet, bunlar bunlar e, Sprunkilerin adı değil mi ya?
Burada da sadece Sprunkiler yazıyor.
Sadece Sprunkiler ne ya?
Sadece Sprunkiler derken ateşimizi bıraksana ya, dondum ya.
Ellerim dondu ya Lia, birazcık tutayım.
Biraz da bize ver ya Moni.
Of ya, alın ya, koydum ya. Sadece Sprunkiler yazıyor burada. İyi de burada Sprunki falan yok ki. Bu adada kimse yok. Sandıklarımı karıştırsak.
Bu adada biri olsa bile ben gitmeyeceğim. Çünkü bu soğukta asla dışarı çıkamam. Her yerim ıslandı.
Of evet.
Lia, Lia, sandıkları karıştıralım.
Sandıkları karıştıralım.
<laughs>
Hatta şu kıyafetlerimi ben bırakacağım ya. Bırakacağım. Dondum, bunları çıkartacağım. Bunlar çok ıslandı.
Evet, kurusunlar.
Evet, buralara koydum. Şunu da çıkartayım hatta. Şunu da buraya koyayım. Tamam, ben eşyalarımı buraya koydum. Bunlar burada kurusun.
İyi de peki biz burada ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yağmurun dinmesini Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Aa, bir dakika, kapıya bakın.
Ah, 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 bu Sprunki olamaz.
Hey hey hey, hey, bu Jevin, Jevin tanıyorum ben bunu, korkmayın.
Lia, Lia, Lia gelsin o gelsin. Gel lan buraya, gel lan buraya. Ha, ne yapıyorsun?
Lia geliyor Lia.
Ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun?
Moni dur yapma, o bizim e, zarar vermez, o iyidir, korkmayın.
İyi, tamam ya, bir şey yapmıyorum.
Siz ne yapıyorsunuz be benim evimde?
Bir dakika, senin evin mi? Ne demek senin evin? Burada Sprunkiler yazıyor ama senin evin miydi burası?
Ben neyim bir baksana bakalım neyim ben?
Aa, evet doğru, Sprunki değil mi? <laughs>
Lia bu neye benziyor biliyor musun?
Yağmur durdu. Neye benziyor?
Dondurmaya. <laughs>
Ne alaka ya? İşte dondurmaya benzemiyor.
Uzun zaman boyunca insan görebileceğimi düşünmüyordum.
Ya zaten e, biz de korsan olduk değil mi? Korsanız biz değil mi?
Ben Korsan Moni, tanıştığıma memnun oldum.
Ben de korsan Lia.
Ben de Korsan Siri.
He, anlaşıldı, bu gemi sizin o zaman öyle mi?
Evet gemi bizim ama paramparça oldu gemimiz ya. Paramparça oldu, ne yapacağız hiçbir fikrim yok.
Ben de paramparça oldum son zamanlarda biliyor musunuz?
Ne oldu be sana? Sen niye ağlıyorsun?
Gittiler gittiler, Sprunkiler gittiler, ben kaldım tek.
Sprunkiler derken bir dakika, buradaki Sprunkiler mi? Yani Purple, Brown, Pinky, Red. Aa evet, bunların yatakları var ama yok bunlar.
Lia ben bunu götürüyorum.
Hayır götüremezsin. Başkalarının eşyalarına dokunma.
Of ya.
Tamam, arkadaşların nereye gitti söyle bakalım.
Bu az önce dinen fırtına maalesef ki beş gündür buradaydı.
Oha, beş gündür mü? beş gündür mü? Biz yeni geldiğimiz için bize herhalde yeni geldi fırtınada.
Baksanıza durdu hava. Her şey çok sakin şu an.
Siz çok şanslı ve iyi korsanlarsınız sanırım. Bana arkadaşlarım bulmamda yardımcı olur musunuz?
Parayla Lia, parayla, parasız iş yapmayız biz.
O zaman arkadaşlarını bulursak sen de bize gemimizi tamir etmek için odun falan var. Mesela bak şu ağaçtan alabilir miyiz?
Tamam tamam, Sprunki kardeşliği onu bir şekilde halleder. Siz yeter ki fırtınada kaybolan arkadaşlarımı bulun.
Tamam halledeceğiz. Hey acil durum toplantısı Siri, Rico, Moni bir gelsinize, bir şey söyleyeceğim.
Geldim.
Şimdi e, gemimizi tamir etmemiz gerekiyor ki buradan gidelim. Herkes gitmek istiyor değil mi?
Evet.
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 O zaman ne yapacağız? O Sprunkileri bulacağız. Sprunkiler hakkında en çok kimin fikri var?
Benim.
Ne, Sprunkiler en çok neyi sever, neyi aramaya gitmiş olabilirler?
Dans ve müzik Lia. Onlar sürekli müzik söylüyor.
Müzik tabii akıllım. Başka ne olacak ki?
Ya müzik müzik ama öyle olmaz. Önce bir odunlarımızı toplayalım, bir düşünelim bakalım ne yapabiliriz. Sprunkiler, aa, bir dakika, belki acıkmışlardır. Belki bir yerlere gitmişlerdir. Olamaz mı?
Yoksa Sprunkiler göç mü ediyor Lia, kuşlar gibi?
Ya hayır, göç falan etmiyorlar da bir dakika hemen ben bir çalışma masası yapayım. Balta falan yapalım, daha çabuk kıralım. Böyle olmuyor ki.
Evet, ben de kazma yapayım. Taş bir şeyler yaparım.
Eğer Sprunki kardeşinin ayakta kalan dostlarım varsa büyük ihtimalle etraftaki adalara gitmiş olabilirler.
Etraftaki adalar mı? Burada başka bir ada yok. Buradaki tek ada bu ada. Biz uzun süredir yoldayız değil mi Rico?
Evet, bayağı uzun bir süredir aranıyoruz.
Ama eğer onlar denizdeyse ya denizde kaybolmuşlarsa veya ya onları köpek balıkları yuttuysa çok korkuyorum.
Git kendin bul lan o zaman. Git kendin bul.
Korkma ya, korkma.
Kendim bulabilsem bulurdum ya. Kollarım mı var sence, baksana.
O zaman bize güven. Biz buluruz. Biz her maceranın üstesinden geliyoruz. Ha, hayırdır ha, ben güçlü biriyim oğlum. Beni ezik mi sandın?
Ne kadar konuştu ya. Moni senden bir şey isteyeceğim.
Ya şu ağaçtan biraz elma toplasana.
Oha, tamam topluyorum.
Bak şu sarmaşıktan çıkabilirdin ya.
Lia.
Efendim Rico'cum.
Aa, geminin aşağısından hazinelerimi aldığımı hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Eğer Sprunkiler yemek arıyorsa üç tane kurabiyem, biraz altınım ve bir tane de banjom var.
Oha biraz altın dedi, bu altın da nereden çıktı Siri ya? Bunlara baksan biraz altın diyor.
Ya sen ne kadar böyle stokçu biriymişsin ya. Niye bize söylemedin bunları topladığını?
E siz yeni kıyafetler alırken Moni ile ben biriktirdik tabii.
Ya hadi ben bunu anladım ya. Altından anladım da bu ne alaka be adam?
Evet ya.
Benim de hobilerim var, tamam mı?
Yani bütün yol boyunca bunu taşıdın. Diyecek hiçbir şeyim yok sana. Neyse ağaçları kazmaya devam edelim. Bize çok odun lazım olacak. Ne oluyor?
Aa!
Ne oluyor?
<laughs> Çok kötü bir şey oldu. Yukarıda birisi var, beni aşağı attı.
Kim var yukarıda? Oh, bir dakika. Vinera, yukarıda ne işin var?
Bunun burada ne işi var?
Hey baksana. Cevin senin arkadaşın yukarı çıkmış. Neyi sever? Onu çağıralım aşağı insin.
Onu sakın korkutmayın. Konuşmayı falan bilmiyor. Ona şey verin. Ee, elma elma elmayı çok sever.
Elma mı? Elma mı? Moni elma toplayabildin mi?
Bitti oğlum o bitti, onu pataklayacağım.
Ya dur dur yapma. Yapma ya yapma yapma.
<laughs>
Elma topladıysan ver de aşağı çekeceğim onu.
E, topladım zaten, onun için beni aşağıya attı. Al atıyorum.
Ver bakalım ver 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 ver. Şu banjonu al benden, delireceğim artık.
<laughs> Banjo ne ya?
Hey Vinera görüyor musun? Bak elimde elma var. Hadi aşağı in gel. Hiçbir şey olmayacak bak.
Gel pisi pisi.
Aha.
O geldi geldi, gel pisi pisi.
Gel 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 gel. Gel gel bak elma gel. Gel içeri gel. Bak içeride elma var bir sürü gel. Gel buraya gel.
Hadi yürü. Yürü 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 yürü.
Oha hop yakalamaya çalıştım. Tamam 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 şimdi kapıyı kapatın. Buraları kapatın ki dışarı çıkamasın.
Lan kapıya ne oldu?
Tamam tamam kapattım, dışarı çıkamayacak. Bana bak Vinera, dışarı çıkma tamam mı? Arkadaşın Jevin senin için çok üzülüyor.
Ha, bana vurdu.
Tamam ben kapadım kapadım, korkmayın, daha sağlam yaptım.
Buraya bir kapı yaparsınız artık. Jevin sen buraya bir kapı yap. Biz de birazcık odunları alalım, gemimizi tamir edelim. Sonra arkadaşlarını aramaya devam edeceğiz, tamam mı?
Hallediyorum o işi.
Hemen birazcık daha bize odun lazım. Odunları toplayıp gemiyi tamir etmeye gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlanın.
Hadi kıralım odunları.
Tamam bir sürü odun oldu. Bir sürü bir sürü. Hadi gidelim, hazır mısınız?
Gidelim. Bütün ağacı bitirdik hadi.
Hop ben var ya sabırsızlanıyorum. Acaba gemimiz nasıl olacak? Cevin bekle bizi, geleceğiz tamam mı?
Güzel haberlerinizi bekliyorum.
Merak etme halledeceğiz. Tamam şimdi buraları güzelce kapatalım tamam mı? Şu kırıklarımızı hemen kapatalım ki aşağılar su dolu olacak. Yoksa su gelecek her yere.
Ya renk uyumu yok Lia, renk uyumu yok.
Ya renk uyumunu ne yapacaksın ya? Boş ver. O kapansın yeter.
Evet ama birazcık da haklısın, doğru söylüyorsun.
Baksanıza şuradaki merdiven de kırılmış ya. Şuraya merdiven yapmamız gerekiyor.
Ben hallederim.
Çok merdiven lazım. Tamam buralar sağlam. Aşağılar ne durumda? Buraları da şöyle kapattık mı? Hop basamak da lazım ya.
Onu da siz yapın ya, her şeyi ben yapıyorum. Köle miyim?
Ne kölesi ya. Tamam şuraları da kapattım. Üst taraf tamam sayılır. Az kaldı.
Lia, burası suyla dolmuş. Aşağı tarafa gel.
Aşağı mı? Hemen geliyorum. Bir dakika. Tamam buraları da kapatacağız. Merak etmeyin. Kapattığımız zaman bir daha su gelemeyecek. Hiç merak etmeyin.
Kapattım ben, kapattım.
yaptım buraya, merak etmeyin.
Kovayla alıp dışarı atalım.
Tamam tamam, sular gitti. O, buralar yine iyi. Buralara bir şey olmamış. Her şey sağlam.
Oh be, yatağım burada arkadaşlar, görüşürüz. Ben çok yoruldum, uyuyacağım.
Of ya, biraz dinlenelim tamam. Ya Moni hala uyuyor ya. Hadi kalksana, sabah oldu, işimiz gücümüz var.
Aa, piş, a, pi, a, ne oluyor ya, ne oluyor ya?
Ya hadi kalk ya, kalk, yürü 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 yürü. Tayfa toplanın, gemiyi tekrar tamir etmeye devam edeceğiz. Rico ne yapıyorsun?
Of ya.
Aşağıda elmalarım kaldı.
Ne elması ya? Elmaların aşağıda ne işi var ya? Gitme sakın aşağıya.
Gitmek zorundayım. Ne olur ne olmaz diye elmalarımı aşağıda sandığa saklamıştım.
İyi hadi git çabuk al gel, bekliyoruz seni burada.
Tamam, alıp geliyorum.
Ne oluyor ya? Moni boğulacak bu.
<laughs> Onun elmasını ben aldım. Enayi orada arıyor. <laughs>
Ne oluyor ya? Ben bir gidip bakayım şuna.
No.
Ne oluyor?
Lia!
Ne oldu?
Aa, geldi geldi.
O, orada, orada bir şey var.
Ne var?
Bilmiyorum, korkutucu kırmızı bir şey vardı orada.
Ne var ya? Ben bir gidip bakayım bakayım ne var burada? Burada hiç... Aa gördüm, burada bir sprunki var.
Yakalayalım yakalayalım.
Sprunki mi? Geliyorum.
Bana vurmaya çalışıyor. Sakın gelmeyin. Saldırgan bir sprunki.
Gel lan buraya, aldım onu Lia, alıyorum.
Ah, hayır nefes alamıyorum. Bir dakika. Orada bir sandık var. Gördün mü Rico? Şimdi ona bakmaya gideceğim.
Aldım Sprunki'yi.
Elimde tuttu.
A- ama orada orada bir sandık vardı. Ona bakmalıyız bence.
Gidin alın, ben bunu odaya kilitliyorum, koşun.
Hadi koşun sandığa bakalım. Hey, bir dakika. Köpek balığı. Köpek balığı, arkada köpek balığı var.
Ay imdat!
Hayır. Hayır bir dakika. O, burada bir sürü yün, elma, bunları alıyorum. Bir dakika, bunları alıyorum. Aldım.
Tamam, ben sandığı aldım direkt, kaçın.
Boğulacağım, boğulacağım. Nerede ya? Nerede?
Köpek balığı var.
Ah, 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 ah.
Kaçalım.
Kaç, kaç seni, seni.
Sandık bende, sandık, merak etmeyin.
Köpek balığı, köpek balığı gemimize saldırmaz umarım. Aa, ne yapıyor ya?
Aha, geliyor.
Gemimize saldırmaya çalışıyor.
Oğlum kırıyor, kırıyor gemiyi.
Hayır, defol git buradan.
Bizi yiyecek.
Allah, çabuk üst kata gelin, üst kata.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Moni tut, yakala köpek balığını.
Aa, Sprunki'yi unuttum. Sprunki'yi alıp geliyorum, bekleyin.
Sprunki'yi getir. Çabuk. Hey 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 hey. Hey Moni, o bize saldırmasın, dikkat et.
Sakın elinden kaçırma onu.
Ya merak etmeyin, ben bunu evcilleştiriyorum.
Aa, ya, ya.
Aa, gel lan buraya. Lan buraya gel lan, buraya gel lan.
Gel buraya gel. Çabuk buraya gel.
Buraya gel lan. Çabuk gel.
Buraya gel, kaçıyor.
Aa, aa, gemiyi sürecek lan yanlışlıkla. Gel lan buraya lan, tutsanıza şunu, ne bakıyorsunuz avel avel.
İstese de gemiyi süremez.
Ah.
Gemi bozuk, çalışmıyor canım, çalışmıyor.
Ah, bu, bu sefer tuttum diye, bu sefer tuttum.
Tamam, hemen onu geri götürelim. Çabuk çabuk Jevin'e doğru geri götürmemiz gerekiyor onu.
Tamam tamam, götürüyorum ben yedek tekneyle. Bekleyin beni.
Ben de arkana bineceğim. Bekle bir ya. Ben de bineyim, ben de bineyim. Hadi sür bakalım, sür. Siri bekleyin Rico, tamam mı, geleceğiz.
Biz
Ben, ben de geliyorum, gelemiyorum.
Hop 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 geldim. Tamam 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 tamam. Açtım kapıyı. Geç bakalım içeri.
geldim. Aa, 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 tamam tamam, koyduk bunu. Gel kapıyı kapatalım, gel.
Tamam, sen şimdi burada bekle uslusu ve dışarı çıkma, tamam mı? Ee, sana elma veriyorum, al bunları ye, tamam. Senin derdin elmaysa al elma işte, bir sürü elma. Aha sakinleşti. Moni sakinleşti, tamam, sıkıntı yok. Jevin gördün mü, Reddy'yi bulduk.
Sizi tebrik ediyorum. Şimdi diğerlerini de bulun.
Ya Reddy biraz garip değil miydi Moni? Niye bize saldırdı?
Harbi ya, onun kafası gitmiş iyice suda kala kala. Haberin olsun Jevin Paşa.
Ben onu bir düzeltmeye Çalışacağım. Emekleriniz için teşekkür ederim.
Ay, tamam hadi görüşürüz o zaman. Gel. E, baksana Moni ne buldum.
Ne buldun?
Bir sürü kırmızı yün buldum. Şimdi baksana şu parçalanan yelkenlerimizi yapabiliriz.
Aa doğru söylüyorsun. Hadi gidelim yapmaya.
Hadi geliyorum. Sür bakalım Monişko, sür.
Sürüyorum.
Ya of çok geç kaldılar ya. Acaba başlarına bir şey mi geldi?
Vallahi eğer oradalarsa onların hazinesini de alırım.
Geldik geldik.
A, hoş geldiniz.
Ha?
Geldik geldik geldik.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hop kırıktan girdik. <laughs>
Benim hazinemi alamazsın. Bak kendine de dikkat et. Öyle cümleler sürme, duydum ne dediğini.
Tamam ya, tamam almayacağım.
Delirtme lan beni, seni var ya suya atarım he.
Bakın bakın bir sürü yün buldum. Gelin de yelkenlerimizi düzeltelim.
Yelken yapmaya.
Ya Lia benim yükseklik korkum var. Siz çıksanıza.
Moni sen hani merdiven yapacaktın, yaptın mı? O, yapmış gerçekten. Yukarı çıkıyorum.
Yaptım yaptım. Ben görevimi tamamlarım.
Aferin aferin aferin. Hadi bakalım yukarı çıkalım, yelkenleri yapalım.
Çok yüksek ya.
Moni düşeceksin.
Düşmem düşmem merak etmeyin.
Az daha ben düşüyordum ya. Hop geldim. O, buralara ne oldu? Niye kırdım burayı?
Yapacağız işte yelkenleri.
Tamam şöyle birazcık şuralara şöyle koyduk mu? Şöyle güzel güzel yapalım.
Allah aşağı düştüm Lia.
Dikkat et ya, dikkatli davransana. Tamam şunları da şöyle koydum mu?
Bana da ver, bana da ver, bana da ver. Bunu tamamlayayım.
Al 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 al, al atıyorum.
At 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 at. Tamam burayı tamamlıyorum. Hop burası bitti, burası bitti.
Tamam işte buranın yelkenleri de tamamlandı. Hadi gidelim.
Tamam. Rico sen ne yapıyorsun ya?
Hiç öyle iş yapıyordum.
Baksana gitar çalıyor. İnanamıyorum ya. Biz burada nelerle uğraşıyoruz? Sen burada gitar mı çalıyorsun gerçekten?
Gitar değil bir kere, banjo çalıyorum.
Ay bancona ya.
Ya kaytarma artık. Çok kaytarıyor.
Neyse şuradan bir bakayım. Bir dakika, önümüzde bir ada var, görüyor musunuz? Bir dakika, o adada bir maymun var ve bir Sprunki'yi kovalıyor.
Maymun gördüm Lia. Maymunu var karşı adada.
Ben de gördüm, ben de gördüm. Aşağı inin, aşağı inin çabuk. Oo, bir dakika düzgünce inmem lazım. Hey hey bir dakika sıkıştım.
Tamam tamam, sırayla inelim.
Hey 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 bakın gerçekten orada gerçekten bir maymun var.
Ya Sprunki'yi, Sprunki onu aldı kucağına götürüyor şimdi de.
Suya düştüm ya. Ben oraya gidiyorum, bana yardım edin.
Ben de gidiyorum. Geliyorum, geliyorum ya peşindeyim. Gel lan buraya, Sprunki'yi ver bize.
Şu Sprunki'yi yakalamamız... Aa, aa, bu ne yapıyor be?
Lan yürü git lan. Yürü git lan maymuş.
Kaçma, gel buraya.
Gel buraya, gel buraya. Seni döverim, seni döverim.
Aa, bir dakika, burada bir havuç varili var. Onu mu istiyor acaba?
Onu da alırım, hepsini alırım. Gidin lan buradan, bırakın Sprunki'yi.
Aa, bu niye bize saldırıyor? Bize saldırıyor. Aa, aa, bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Yardım etsenize. Niye bakıyorsunuz öyle bembel?
Rahat bırak, rahat bırak.
Gel, gel, gel tutayım seni, gel, gel.
Git.
Ya beni tutma. Maymunu tut. Beni niye tutuyorsun?
Tamam yakaladım.
Ama <laughs> Rico tuttu, Rico
Yakaladım.
Sakın bırakma, sakın bırakma.
tuttu.
Ben de Sprunki'yi yakalayacağım. Gel buraya. Gel ya gel. Niye gelmiyor bu? Gelmiyor. Ya bu çok inatçı. Bu kucağa gelmiyor.
Rico şu maymuşu tutsana iki dakika. Bekleyin ben halledeceğim. Alın şunu tutun.
Tamam ben tutayım.
Ha, hadi, hadi
Tuttum.
Hop gel lan buraya, gel lan buraya, gel buraya, gel buraya, gel gel.
gel buraya. Ya, hadi Moni yapabilirsin.
Tamam. Hop tutacağım şimdi. Tuttum Lia, tuttum.
Ah, ha, helal olsun. Şimdi şimdi gidelim gemiye çabuk. Onu şeye götürmemiz lazım. E, Jevin'e doğru. Önce gemiye gidelim.
Maymunu ne yapayım?
Gidiyorum, gidiyorum.
Maymunu da getir. Maymunu da getir. Onsuz olmaz.
Tamam getiriyorum.
Ya maymunu ne yapacağız Ya niye aldınız onu?
Ya belki işimize yarar ya maymun, öyle deme.
Neyse, tayfada bir kişi daha oldu.
Evet tamam, maymunu da bırakabilirsiniz. Maymunu niye şapkanı verdin Rico?
Ay şapkamı çalmış.
Ha?
Şapkamı geri ver.
<laughs>
Ya, ey, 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 ey.
Şapkamı ver.
Sakın oraya çıkma, sakın oraya çıkma. Aşağı in, aşağı in. Bu ne kadar yaramaz bir maymun.
Bu maymun delirmiş.
Bence maymunu bırakın dolaşsın, biz gidelim Sprunki'yi götürelim.
Bence de. Bu maymunu da bence bir, bir yere tıkmamız lazım ama bir dakika Rico, havuçları aldın mı? Galiba havuç seviyordu bu.
Evet aldım, bırakır mıyım onları?
Tamam o zaman. Hey maymun bak bak bizde havuç var. Gel gel Rico, tut havuçları.
Maymun bak burada ne var.
Gel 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 gel. Moni Moni.
Şapkayı verirsen bir tane havuç veririm.
Gel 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 götürelim çabuk çabuk, havucu tut. Hayır hayır orada verme, orada verme.
Gel, şimdi gel benimle.
Çabuk gel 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 gel.
Daha, daha fazla havuç istiyorsan gel benimle.
Tamam hop. Hadi hadi gidelim yüzmeye, yüzerek gelin çabuk çabuk.
Lia arkama atla, onlar gelsin sürünerek. <laughs>
Tamam atlıyorum hop. Hadi sür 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 geldim.
Hadi hadi gidelim gidelim gidelim, geldik geldik, bırakalım Sprunki'yi, yeter artık.
Maymun geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Hop hadi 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 açtım kapıyı. Moni koy içeri çabuk.
Hop koydum, tamam tamam kapa.
Kapat kapat kapat. Hey, maymun maymun e, e, bu havuçları verdin mi Rico?
Hepsini vermedim.
Nasıl vermedin ya? Bize saldıracak şimdi.
Al maymun.
Tamam yeter yeter ya, al el, al elma da al, elma da al.
Tamam tamam maymun artık usludur. Bize saldırma tamam mı? Biz sana havuç veririz.
Yoksa yumruklarımı yersin. Bak yersin harbi, yersin harbi he.
Aa kaçtı gitti ya. Neyse gitsin, doğasına gitsin. Ne yapacağız ki zaten maymunu?
Evet.
Yaklaşma lan bir daha buraya, gelme lan bir daha buraya, yürü git.
Tamam tamam her şey tamam. Şimdi gemimize gidip tekrar tamir edelim ve buradan gidelim artık. Çok sıkıldım ya.
Evet ya.
Hadi gidelim artık.
Hadi bakalım atlayın.
Durun gitmeyin, arkadaşımı kurtarmışsınız.
Evet kurtardık. Geriye iki tane sprunki kaldı. Onu da kurtaracağız ama birazcık gemimizi tamir edelim.
Ee, peki size güveniyorum o zaman, burada beklemedeyim.
Tamamdır. Hadi Moni atla ya. Uçalım gidelim ya.
Of ya, of ya, kölelik beni baydı.
Senin yüzünden oluyor çünkü senin hazine merakına geldik değil mi Siri?
Evet, hepsi senin hazine merakın yüzünden oldu. Bir de üstüne üstlük uyuyakaldın.
Evet ya.
Kalırım, ne var kalırım.
Şimdi hazine merakını anlayabiliriz ama uyuduğu için suçlayabiliriz, evet.
Evet doğru. Şimdi gemiyi çalıştırmaya gidiyorum.
Konuşmayın lan, dansı çakarım he, delirtmeyin beni.
Sen de bir dur ya. Biri çalıyor, biri dans ediyor. Ben şu gemiyi bitirmeyi deneyeceğim. Bakalım olacak mı?
Hadi çalıştır kaptan.
Hadi dene hadi.
Evet şimdi yok ya, dönmüyor ya. Bir şey sıkışmış. Dönmüyor Moni.
Ya nasıl sıkışmış ya, bakayım şöyle. Hadi hadi bir daha dene.
Yok olmuyor. Geminin galiba şu pervanesinde sıkıntı var. Ben bir gidip bir bakayım şuna.
Ben de geliyorum.
Ya geminin pervanesine ne oluyor ki ya?
Ben de geliyorum.
O da mı kırıldı acaba? Şöyle bir bakayım bir dakika. Siri görüyor musun? Şu sağ taraftaki dönme şeyi kırılmış. Bize acilen demir lazım ya. Nereden bulacağız ki demiri?
Ne bileyim ya, ne bileyim ya.
Maden yapalım. Adada kesin maden vardır Siri.
Adada olabilir ama burada yoktur. Hadi adaya gidelim o zaman.
Evet ben yüzüyorum adaya doğru. Rico peşimizden gel.
Geliyorum.
Rico bırakabildin mi artık gitarını?
Yok bırakamaz.
Hayatta bırakmam.
Cevi neredesin? Niye burada kimse yok?
Oo yolcular hoş geldiniz.
Hey J Evin. Senin boyun mu büyüdü ya?
Evet, biz Sprunkiler iki günde otuz yaşına geliriz.
Vay be. E, Moni bize demir lazım. E, burada şey yapabilir miyiz? Kazabilir miyiz buraları?
Hayır hayır, burada demir olmaz ama bulabileceğiniz bir yer biliyorum sanırım.
Neresiymiş orası? Söyle o zaman oraya gidelim.
Arkadaşlarım Piggy ve Brown kayboldu ama yanlarında demirle kayboldular.
İyi o zaman gidelim onları bulalım. Sonra da demirlerini bulalım. Pervaneyi yapalım ve buradan finito.
Ama nasıl bulacağız koskoca denizde? Nerede ki bu adamlar ya?
Of, bir bilsem zaten söyleyeceğim yerlerini, orası size kalıyor. Ama en son batık geminin oralarda olmaları lazımdı. Belki onu bulursanız onları da bulabilirsiniz.
Batık gemi mi? Moni hani sen buraya gelirken bir tane gemi batık demiştin. Hatırlıyor musun orayı?
Hatırlıyorum onu, haritamda işaretledim. Biliyorum nerede olduğunu.
O zaman gidelim ve onları bulalım.
Hadi gidelim.
Ya hala gelemedik mi ya? Nerede bu batık gemi?
Burası burası.
Burada, burada, burada.
Aha gerçekten burada. Ama nefes alamıyorum ki. O, bir dakika. Burada kapı var, çabuk buraya gelin. Buraya. Oha buradalar buradalar. Çabuk içeri gelin.
Aha enayileri bulduk lan, siz var ya başımıza. Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor? Biri kustu. Ne oluyor be? Ne- o, Beni kucağına al Mariko. Bir dakika. Kapıyı kapatın, içeri su gelmesin.
Osuruyor bu, osuruyor. Alın şunları gidelim.
Aha demirler demirler.
Ben onu almam.
Demirleri aldım, demirleri aldım. Şimdi Pinky'yi kucağına al. Tamam, Buran'ı da sen kucağına al Rico. Taşı şunu.
O ağırmış bu.
Ya bu sesler ne ya? Bu sesler ne? Hadi.
Altına yapıyor.
Hadi Siri koş gidelim. Koş, demirlerimizi de bulduk. Kapatalım kapıyı ve gidelim.
O şimdi gideceğiz buradan.
Oh be, sonunda gemimizi çalıştırabileceğiz ve Sprunkileri de kurtardık. Hadi gemimizi çalıştırmaya gidelim. Tamam, Sprunkileri bırakabilirsiniz. Şimdi şunlardan hemen demir yapmam lazım. Ya demir nasıl yapılıyor ya? Moni demir nasıl yapılıyor ki?
Ver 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 bana ver. Hepsini birleştir, hepsini birleştir.
Al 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 al.
Al sen yap, öğren öğren öğren.
Ya nasıl hepsini birleştireceğim? Ne yapacağım ki? Aa, buldum, tamam tamam. Kaç tane demir lazım acaba demir külçesi yapmak için?
Kaç tane demir blok lazım bize?
Kaç tane? Bir tane ya, bir tanecik. Aha yaptım yaptım.
O zaman tamam dokuz tane. Aa, oldu mu? Tamam hadi gidelim gidelim.
Evet tamam. Tamam şimdi ben onları koyup hemen bu demir bloğunu koyup geliyorum. Hop şuraya şunu bir koyabilsem. Hadi çok az kaldı. Hop tamam, koydum çocuklar, koydum.
Oley oley.
Yaşasın.
Şimdi sıra Sprunkileri götürmekte.
Geliyorum.
Gelme biz gelelim.
Tamam siz Sprunkileri götürün, ben de bir gemiye bakayım çalışıyor mu diye. Tamam hazır mısınız? Gemiyi çalıştıracağım.
Hadi.
Hazırız. Çalıştır kaptan.
Sonunda bu gemiyi hep beraber düzelttik ve Sprunkileri de kurtardık.
Hadi çalıştır artık, çok konuşma.
Aa, tamam bir dakika ya.
Kurtulalım buradan.
Aa, bunu nasıl çalıştıracağım ya? Bunu nasıl çalışıyor? Çok zor.
Aa gidiyoruz.
Ah, gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Gerçekten gidiyoruz.
Yaşasın.
Sola çevirmem lazım.
Gidiyoruz.
Moni, Moni, Moni dümene geç çabuk, dümene geç.
<laughs> İyi tamam gidiyorum ya.
Bekle.
Of ya.
Bekle, sana tarif edeceğim şimdi, tamam mı? Döndür, tam döndür, tam döndür. Tam döndür, birazcık daha tam döndür.
Döndürüyorum.
Evet devam et. Şimdi birazcık daha sol.
Süreyim mi?
Birazcık daha sola gittin mi sürebilirsin. Hayır sol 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 sol. Aferin aferin. Şimdi tam gaz ileri.
Sürüyorum. Gidiyor gemi şaka gibi.
Aferin be. Aferin be.
<laughs>
Aferin.
sana.
Şaka gibi bu, şaka gibi Lia, gel sen sür biraz daha.
Biraz da ben süreyim. Sonuçta o adayı geçtik.
Oh, oha lan, sağ sol yapıyorum resmen.
Ya sallama gemiyi bak yine kıracaksın bir yerlerini.
Biraz da ben süreyim.
İyi, iyi tamam.
Hadi bakalım.
Al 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 hadi sür sür.
Hop şöyle bir döndüreyim gemiyi.
Sür hadi sür sür. Kaptan Lia iş başında.
Tamam. Hadi gidiyoruz. Aa, dikkat edin, gemi sallanıyor.
Aa, maymun geldi. Siri maymun geldi.
Maymunun ne işi var ya? Maymunun ne işi var burada ya?
Ya maymun ya git, niye geldin?
Maymunu gemiden mi atsak?
Atmayın atmayın, hadi tam yol ileri. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bir sürü öpücük.
Hoşçakalın, bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.